Sevgili seyirciler, Bir Cüz, Bir Ayet, Bir Hadis programına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber 16. cüzdeki TaHa suresinin 2. ayetini okuyacağız inşallah. 16. Cüz, Kehf suresinin bir bölümünü, Meryem suresini ve TaHa suresini ihtiva etmekte. Başlıca olarak bu cüzde Hazreti Zülkarneyn'in Yecüc ve Mecüc ile mücadelesi, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın mucizevi doğumu ve inanmayanlarla mücadelesi, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın doğumundan itibaren daha sonra İsrail oğullarıyla Firavun'un zulmünden kurtulduktan sonra İsrail oğullarının buzağıya tapma olayına kadar olan kıssası, peygamberlerin ve inananların kıssaları anlatıldıktan sonra arkadan gelen nesillerin bozulma ve tekrar iman öncesindeki kötü alışkanlıklarına geri dönmeleri anlatılıyor. TaHa suresinin 2. ayetinde Cenabı Hak Bismillahirrahmanirrahim TaHa مَآ اَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْقُرْآنَ لِتَشْقَى, yani TaHa, Kur'an'ı sana meşakkat çekip bedbaht olasın diye indirmedik buyuruyor. Hepinizin de bildiği üzere değerli seyirciler, TaHa suresini Hazreti Ömer'in okuduktan sonra hidayetine vesile olan sure olarak biliyoruz. Okumuş olduğumuz ayette de yazdığı üzere Allah bu Kur'an'ı kulları sıkıntıya düşsün diye indirmedi. Tam tersine Kur'an bizim için hayatımızı düzenleyen, insanlığımızı inkişaf ettiren, bizleri terbiye eden ve mahiyetimize konulan özümüzün gayesine uygun işlettirilmesini sağlayan, bu kainatın yaratılışındaki hikmeti bize öğreten, insanlığı dünya ve ukbada hakiki saadete sevk eden, hakiki mürşit ve hidayet kaynağı olan, hem bir dua kitabı, hem bir ibadet kitabı, hem bir fikir kitabı, hem bir zikir kitabı, hem bütün insanların maddi manevi ihtiyaçlarına cevap veren birçok kitapları içinde bulunduran kapsamlı bir kutsal kitaptır ve yaratılmamış kelamullah'tır. Bu zaviyeden bakıldığında Kur'an insanlık tarihinde insanları sürekli meşgul eden ve cevabını aradıkları en zor soruların cevaplarını içeren rehber bir kitaptır. Ayetin de ifade ettiği gibi Kur'an bizim için hayatımızı zorlaştırıcı değil, Bu dünyayı, ölümü ve ölümden sonrasını kavrayabilmemiz için ve buralarda yapılacakları rahatlıkla ve kolaylıkla yapabilmemiz için Allah'ın bizim seviyemize inip merhameti gereği hitap etmesinin neticesinde Allah Resulüne vahyolunan mukaddes bir kitaptır. Elbette ki bu kitaptan sadece onu okuyup anlamaya çalışan, hayatına tatbik eden ve ön yargısız istifade etmeye çalışan herkes için bir saadet kaynağıdır. İnandığı halde okumayan veya ön yargıyla yaklaşan insanlara pek bir faydasının olması düşünülemez. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde içinde Kur'an okunan ev içindeki aile fertlerine genişler, melekler oraya iner, şeytanlar ise oradan kaçar. O ev hayır ve bereketle dolar. Kur'an okunmayan ev halkına daralır, melekler orayı terk eder, şeytanlar ise oraya musallat olur, o evin hayır ve bereketi kaçar diye buyuruyor. Bu hadisi şerifte de görüldüğü üzere bugün insanların çokça şikayet ettiği can sıkıntısı, maişetteki bereketsizlik, aile içindeki geçimsizlikler, insani münasebetlerdeki problemler, nesil çatışması ve buna bağlı olarak gençliğin içinde bulunduğu sıkıntıların bir manada bizim evlerimizde Kur'an'ın okunmaması, müzakere edilmemesi ve düsturlarına uygun hareket edilmesinden uzaklaştığımızdan dolayı olduğunu diyebiliriz. Bu açıdan sevgili seyirciler, tekrar Allah'ın rahmet olarak bize indirdiği yüce kelamını hayatımızın merkezine alıp, onun içindeki güzelliklere göre hareket ederek hem dünya hem ahiret saadetine doğru gitmenin adımlarını atalım inşallah. Bir başka programda tekrar buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.